En güzel gülüşünle karşıla beni. İşte geldim yanına, yorgun ve yitik. Yılmışım, yıkılmışım, kahrolmuşum. İçimde tarifsiz bir gariplik.
Anlamaya çalış bir şey sormadan. Yaklaş yanıma, gözlerime bak. Dağıt saçlarını çocuklar gibi, sonra başını omuzlarıma bırak.
Dertliyim, kahırlıyım, efkarlıyım. Ağır, çaresiz hüzünlerle geldim sana. Birlikte ömür boyu yaşayacağımız perişan gecelerle, günlerle geldim sana.
Paramparça hayallerim, umutlarım, ne kalmışsa içimde kırık, tökük, al yeniden yarat beni, ayıkla, arıt. Baksana bütün ışıklarım sönük.
Pelte pelte karanlığım, koyu, zifir, göklerin üstüme abandığı gecelerdeyim. Dinle, sana bir şarkı söyleyeceğim özlem dolu. Dinle, bütün çalgıların sustuğu yerdeyim.
Oysa ki sen aradığım, bulduğumsun benim. Oysa ki bu en güzeli kavuşmaların. Bakma şimdi böyle kahırlı olduğuma. En mutlu şiirleri söyleyeceğim sana yarın.
Yeter ki mahşere dek beni özle, beni sev. Zamanların en ölümsüzünde yaşat beni. İşte geldim yanına, alev alev, dopdolu, al, dilediğin gibi yeniden yarat beni. Al, dilediğin gibi yeniden yarat beni.